Çıkan oyuncaklar, burada şapkalar, burada kızlar, gitarlar, taraklar, ev aletleri. Bitti, başardık. Merhaba arkadaşlar, gel bir tanesini.
Ne yapacağız şimdi Buğlem? Buğlem yine küçük oyuncaklarını çıkardı.
Oyuncaklar
Herhalde bu oyuncakları.
hayvanlar bana kızıyor.
Hayvanlar sana kızmaz annem. Hayvanlar seni çok severler. Biz de hayvanları çok severiz değil mi?
Otobüsler de beni çok severler ya. Belki
Otobüslerde mi seni çok severler ya?
böyle ayakta yürü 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 çıkarıp gol.
Aa, burada da renkli sayıları mı varmış Buğlem'in?
Ha, ben atayım gol.
Nasıl yapıyorsun Buğlem? Bana gösterir misin? Aa, Buğlem seksek oynamayı mı öğrendin annem sen?
Evet.
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Hadi gel önce şimdi oyuncaklarımızı dizelim.
10 dakika önce.
Hepsini ayıralım ama, tamam mı? Mesela hayvanları bir ayıralım, arabaları bir ayıralım. Bak bir sürü var burada.
Evet. Anne toplanmadı.
Çaydanlık mı o? Bence Alaaddin'in sihirli lambasına benziyor Buğlem bak.
Evet.
Hani böyle yanını böyle böyle okşayıp da duman çıkıyor ya içinden. Ondan sonra da o dumandan Alaaddin çıkıyor ya.
Hı.
Dile benden ne dilersen diyor ya, ona benziyor bence bu. Hadi bakalım başlıyoruz.
Anne bu çaydan mı ama?
Ne tarafa doğru dizeceğiz? Şimdi bunları böyle mi dizeceğiz yoksa bu tarafa doğru mu dizeceğiz? Bir tane sen dizi göster, geri kalanını beraber yapalım, olur mu? Hadi bakalım başlayalım.
Evet. Söyle dedim, söyle dedim.
Tamam hadi başlıyorum o zaman.
Hadi başlıyoruz.
Şöyle yapalım o zaman. Ben şöyle bir başlatıyorum, olur mu?
Hadi yapalım.
Hayvanlarla başlıyoruz. Geyiği koyuyoruz.
Bunu
İneği koyuyoruz. Pandayı da Buğlem koydu.
koyalım. Pandayı da ben koydum.
Bu da kaplana benziyor.
Ben panda oldum ya.
Sen panda mı oldun ya?
Ben kendime gideyim ya.
Hadi bakalım. Oo, bu da kutup ayısı Buğlem bence. Oo, çok güzel.
Hava öyle bakıyor kutu kutu.
Kötü kötü mü bakıyor annem? Bunlar yırtıcı hayvanlar. Yani kutup ayısı yırtıcı hayvan. Ama biz zarar vermezsek bütün hayvanlar da bize zarar vermezler, değil mi anneciğim?
Evet, bizi çok seviyor ya.
Ay file bak, file bak, çok güzel annem ya.
Yani var ya kulaklarını dese bonusu annesi babası kulaklarını öyle bir şey yapmıyor. Sadece
Aa, bunun kafası nerede? Kafası çıkmış. Hadi bulalım.
<laughs>
Burada olması lazım. Arayalım, arayalım, arıyoruz. Aa, buldum. Buldum.
Aha ben takayım mı?
Al sen bunu tak, ben de diğer hayvanları dizmeye devam edeyim.
Tamam sen arabayı çiz ben
Burada da bir havucumuz varmış. Tavşanımızın elindeymiş. Tavşanımızı da koyduk.
Anne dur, sadece arabayı dizecektik.
Ama hayvanları dizmiyor muyuz önce?
Önce arabayı dizeyim, ondan sonra havanlar kaydı. Tamam mı? Hadi.
Tamam, önce arabaları dizelim o zaman. Hadi arabaları seç bunların içinde.
Bu da benim oyuncağım var. Bir ya oyuncak seviyorum. Büyük oyuncak çok güzel.
<laughs> Vallahi billahi oyuncağı seviyormuş. Hadi bakalım.
Kedi geçeyim.
Devam edelim.
Kedi bizim oyuncaklarımıza düşsün ya.
Tamam hadi gel dizelim o zaman. Buğlem bir sürü oyuncak var. Her birini bir yerden toplayıp toplayıp getirme annem ya. Gel önce bunları dizelim, sonra onları yaparız. Hadi gel bakalım.
O da bizim hediyesi ama.
Tamam, o da bizimle otursun, dizmemize yardım etsin değil mi?
Evet.
Beyaz kaplancık yardım etsin bize. Hadi bakalım.
Küçük bir kaplan ya. Ben kaplanı çok seviyorum.
Evet, o da seni çok seviyor anneciğim. Hadi o zaman arabaları ayıralım. Oo, bu ne kadar güzel bir araba Buğlem. Bu da mı sürpriz yumurtandan çıktı?
Evet.
Sihirli kutudan çıktı galiba.
<laughs>
Ama bu büyük anneciğim diğerlerine göre ya.
Tokalardan çıktın ama en büyük çıktı.
Çikolatadan çıktı evet. Hadi bakalım devam ediyoruz.
En havalı. Hadi.
Arabalara başlıyoruz evet.
Arabaya basıyoruz hadi. Tuk arabaya.
Ambulansla başlıyoruz Buğlem. Hadi bakalım dizelim yan yana.
Bu da için yumurta çıktı. Bu da için yumurta.
Bir de itfaiyemiz de vardı sanki bizim değil mi? Evet bak.
İtfaiye değil, onun yumurtanın içinden çıktı.
Evet, hepsi yumurtanın içinden çıktı anneciğim. Sürpriz yumurtanın içinden sürpriz oyuncaklar çıktı değil mi sana?
Ben diyordum yumurta.
Bakalım. Ay ne kadar güzel arabaların var senin ya.
Evet.
Evet. Buğlem bütün oyuncaklarla oynuyor.
Benim
Hem bebeklerle hem arabalarla.
buradan benim oyuncaklarını oynuyor diyorsun. Ben şey yapmıyorum.
Bak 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 Buğlem, şunların güzelliğine bakar mısın? Çok iyi.
Aa, dur anne tersi sinema.
Ters mi koymuşum? Bunlar senin oyuncakların annem. Ben bilmediğim için öyle koydum. Bir tane daha var bak. Ona benzer bir araba daha var.
Onu ben de. Bana bir tane ne var biliyor musunuz?
Bakalım başka var mı?
Biraz kırmızı bir şey.
Ha, beyaz araba. Aa, burada bak. Kurbağaya benziyor. Kurbağa desem kurbağa değil, dinozor desem dinozor değil. Araba olmuş.
Ünozor arabası.
Dinozor arabası olmuş evet annem. Hadi bunu da koyalım yanına. Diğer arabalarını da getir koy.
Anne küçük dinozor nerede? Aa, burada tamam.
Hayvanları sonra dizecektik ya, öyle dedik. O yüzden devam ediyoruz.
Bak bu araba, bu Şey, dinozor.
Hadi. Aa, burada gene araba var. Bak kırmızı bir araba. Hadi şimdi bebek arabasını koyalım. Bebek arabasının güzelliğine bakar mısınız?
Şuraya koy, şuraya koy.
İçinde köpek bebek var. Bebek köpek var, pardon.
Şimdi köpek
Şöyle koyalım. Başka neler var neler var arabalardan. Bak bu da aslında güzel. Bu da araba kısmına girer mi Buğlem? Karda kullandığımız bir araç.
şey, dur. Ayar.
Hadi bunları koyalım.
Anne, anne dur, ben koyacaktım ama.
Tamam, yanına da sen koy al. Hadi koy bakalım ama dizelim anneciğim. Hızlı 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 dizelim. Ben çok sabırsızlanıyorum.
Ama bu da uçak ama bu da uçak.
Bitirmek istiyorum hemen. Onun ne olduğunu ben çok anlamadım anneciğim ama olsun.
Bu uçak.
Hadi bakalım.
Bu yanına uçak biniyor da diye uçakı köpeğe benziyorlar.
Evet, hadi devam edelim.
İnsanlara da benziyorlar.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Sen de koy arabaları buraya.
Benimki araba ya bunu sevmiyoruz ya.
Şu hayvanları içlerinden çıkaralım. Şöyle ayıralım yana. Bak ne güzel hayvanlarım var.
Anne.
Sen diz annem. Ben de hayvanları ayırıyorum şimdi.
Halanlar mı?
Evet.
Benim köpeğimi vermiyor. Ben arabayı seviyorum sadece.
Şunu da alalım.
Ben uçak seviyorum.
Papağan var. Bu köpek var.
Ben seviyorum.
Burada bir kelebek var. Köpek balığımız bile var. Bakalım dondurma var.
Dondurma.
Arabalar bitti mi? Hayvan. Aa, orada yanına koymuşsun 2-3 tane bak. Bir kar botu var. Karda kullandığımız var. Bir de normal araba var. Bu ne? Bunu ben anlamadım annem ya.
Bu uçak
Altı yok, devamı yok onun. Ha, uçak gemiyi falan da koyalım arabaların yanına.
yok.
Onlar da taşıt. Araba değiller ama onlar da taşıtlar değil mi?
Bardakların arabasının şöyle su döküyor ya, su döküyor diye.
Evet.
Şey yanmıyor. Sadece böyle bir şey arabalarına.
Hadi devam edelim o zaman. Koy onları da. Bak bunu da koyabilirsin. Bu da bir şey.
Teşekkür ederim.
Kullandığımız bir araç sonuç olarak değil mi? İlla araba olmasına gerek yok. Ah, bunları da koy.
Bunu ben çok arabayı sevdim ama bak ben dönüşteyken bu yazdı gibi ben kullanıyordum ya.
Hadi devam et.
Annem kullanıyor.
Çok yarıda kaldı. Daha bu hayvanlar bekliyor dizilmeyi. Hadi. Hızlı hızlı dizelim hadi.
Hadi.
Hadi yarışıyoruz hadi. Şuradaki kurdu da alayım. Köpek var. Şu tırtıl. Bunun kanatları olsaydı kelebek olurdu değil mi böyle?
Evet, kredi koydu ama.
Şurada küçük bir aslancık var. Tam başka hayvan kalmadı. Bu ayakta durmuyor. Bunu yatırarak koyacağız maalesef. Evet, Buğlem dizmeye devam ediyor. Çok güzel bir oyuncak koleksiyonu olmuş Buğlem.
Evet, ben onu yaptım ama.
<coughs> Evet, bunu da alabilirsin. Bak taşıtların yanına koyabilirsin.
Ama anne ya olmuyor.
Evet.
Bu koyuldu. Tamam ben Aa dur.
Öyle koy. Ayakta koy onu da.
Dur ayakta koydum ben sadece.
Evet, duruyor nasıl anneciğim. Ayakta koy onları da.
Duruyorsun.
Hadi bakalım. Çok güzel oldu ya.
Çöp arabası. Çöp arabası dur.
Evet, bir tane. Hadi şimdi bunu da koyalım şöyle.
Evet çöp. Aa duyamıyorum.
Şurayı da biraz düzeltelim, yamuk durmasınlar.
Dur şöyle koyacaktım.
Ha, ters mi koyacaktın? Tamam. Şimdi bence bu üçü buraya sığar. Bunları koyabiliriz buraya.
Olur.
Hadi koyalım bakalım. Küçük bir uçak. Şunları biraz yakın koyalım ki sığsınlar, değil mi?
Anne bunu kapat. Anne bunu kapat.
Niye? Onunla ne işimiz var anneciğim şimdi ya? Ya vallahi bunlar da istediğimiz gibi durmuyorlar annem ya. Heh.
Yok böyle şey koyuyorum yok sadece su koyuyorum.
Yavaşça koy anneciğim.
Papağan poli. Papağan poli.
<laughs> Papağan poli mi?
Hı hı.
O nereden çıktı? Ama ters koyuyorsun annem. Hepsi bu tarafa bakacaktı. Bak öyle koyarsan bunlar bozulurlar. Bu köpek zor duruyor. Bunu nasıl durduracağız şimdi? Hiç dokunmamamız lazım bunları koyduktan sonra.
Bu köpek değil annem şey yapmıyor. Anne.
Bu köpek de çok zor duruyor ama diğeri kadar değil.
Anne kapat. Anne kapat.
Filimizi de koyduk. Ördekimizi de koyalım. Ördeğimizi de koyduk. Getir bakalım. Niye kapatıyorsun bunu anneciğim?
Anne. Sadece bir kulübü var ya onu kapatıyordum.
Tamam, kapattık. Bu kenarda dursun istersen ya da dolabın içine koyabilirsin yine. Fok balığımızı da koyuyoruz yanına.
Bak böyle bizi ne koyuyoruz? Aa, anne dur.
Evet, bunu da tavşanımızı da koyduk.
Anne dur.
Ördeğimizi de... Aa. Ördek değil ya, bu seferki tavuk.
Anne.
Tavuğumuzu da koyduk. Ay Buğlem ne güzel rengarenk oldu, gördün mü?
Anne dur. Anne dur. Kaldı arabanın.
Ne oldu?
Kaldı arabanın ama.
Aa, onu nereye koyalım biliyor musun anneciğim? Bak. Bekle. Ne yapacağım şimdi?
Ve burada biliyor musunuz? Annesinin skuter hak etti.
Ah. Köpek de düştü. Yapamadık bak.
Yapamadık, gördün mü? Bu hepsi oyuncaklar.
Oldu.
Aa.
Şimdi sen onu nereye koyacaksın biliyor musun? Dur köpeği bir koyayım. Çok zor duruyor Buğlem bu ya. Kafası çok ağır. Heh, buraya koyacaksın bak. Koy onu buraya.
Koyayım mı?
Elindekini koy oraya. Evet. Biz de oraya küçük köpekçiyi gene mi koyalım yoksa kurtçu? Küçük köpekçiyi koyalım. Evet, bak oldu.
Yavrum çünkü.
Buğlem her şeyin simetrik olmasını istiyor. Değil mi Buğlem? İstiyor ki hepsi böyle sırasıyla olsun. Geyik nerede Buğlem?
Anne sadece bu kaldı. Bunu koyayım ya.
Dur işte bak buraya koyacağız onu bak. Bekle. Gördün mü bak. Ağlanacak bir şey yokmuş değil mi?
Ama bana dedim ki sana yağmasın.
Hı, oldu bak. Geyik nerede? Geyiği nereye kaldırdın? Geyik kaybolmuş Buğlem. Burada geyik vardı anneciğim. Geyik vardı bir tane. Nereye gitti acaba? Aa, Buğlem'deymiş. <laughs> Seni yaramaz Buğlem seni. Geyiği kaçırmış Buğlem ya. Hadi bakalım hayvanlarımızı dizmeye devam ediyoruz. Kediciğimizi de koyalım.
Evet artık bir şey olmaz.
Annem bak. Kedi ne kadar güzel duruyor değil mi kaplancığın yanında?
Ama bu kırıldı. Ondan sonra bu böyle açık kalsın diye kırıldı.
Tamam aşkım, kırılan parçalarını bulamayız artık değil mi?
Evet.
O yüzden elimizde ne varsa onunla idare etmeyi bilmemiz lazım değil mi?
O yüzden şey yapmıyorum. Belki bir şey
Hadi diziyorum bak, ben devam ediyorum. Çok hızlı diziyorum Buğlem, sen de devam et, yardım et bana. Papağanı koy.
papağan poli. Papağan Popeye.
Papağan Poli mi?
Hı hı.
İsmi Poli mi onun?
Hı hı. İsmi Poli.
Deniz atını da koyduk.
Satır da
Burada bir penguene benzeyen, penguen ve ördeğe benziyor ama daha çok penguene benziyor.
Anne kedi nerede? Anne sabahta anne kedi nerede?
Kedi mi?
Evet.
Kediyi koymuştum ben. Sen mi aldın sakladın? Hadi bakalım devam ediyoruz. Buğlem oyuncakları alıp alıp saklama lütfen. Diziyoruz. Hadi sen de diz.
Yok sadece şaka yaptım. Şaka şaka.
Şaka mı yaptın?
Evet.
Bak.
Oldu.
Gördün mü? Çok güzel gidiyor Buğlem. Rengarenk oldular ya. Bayıldım şu an.
Hadi şunları aşağı çekelim. Devam ediyoruz. Bir köpeğimiz daha varmış, onu da koyalım.
Devam ediyoruz.
Bu da zor duruyor. Köpekler zor duruyor çünkü kafalarını çok ağır yapmışlar.
Yok sadece şaka yapıyorum ya sana, şaka şaka.
Evet evet, bana şaka yapıyorsun. Minik tırtılımızı da koyduk. Küçük kurdumuzu koyduk.
Köpek! Niye anne şaka yapıyorsun? Güzel de anneyi koy.
Küçük aslanımızı koyduk. Küçük kedimizi koyduk.
Anneciğim seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Köpeği de koy anneciğim.
Köpeği de koyayım. Belki bir yemeğimizi.
Köpek balığını niye kaldırdın? Köpek balığımız da dursun. Bak dur, köpeği şuraya koyalım. Bozma. Bozma annem.
Anne bunu neye koyacağız?
Dur ben ona yer bulacağım şimdi. Getir şuraya koyacağız. Şuraya.
Hı hı.
Hepsi çok güzel oldu. Gördün mü bak?
Aa, sapıyı da koyayım ama.
Şimdi şunları dizeceğiz, tamam mı? Hayvanlar bitti. Bak şunları seçelim. Şunları gördün mü? Şunu, şunu, şunu. Bekle, şunu, şunu.
Ama bak bu durmuyor.
O durmadığı için onu koymadım anneciğim ya.
Neyse hadi bunu koyalım.
Hadi şimdi bunlarda sıra. Devam ediyoruz.
Anne ben koyayım koymak.
Bakalım güzel olacak mı? Aa, köpek devrildi. Dur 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 dur. Hemen halledelim, hemen halledelim. Sürekli devriliyor bu köpek ya.
Tamam kapıyı koyayım ben. Ben sana yeni oyuncaklar alayım, tamam mı? Anne ben köpeğe yeni oyuncaklar aldım, tamam mı? Yeni oyuncaklar.
Tamam anneciğim.
Tamam ben gideyim o zaman köpeğe yeni oyuncaklar. Hangisini istiyorsun köpek?
Buğlem köpeğine <laughs> oyuncak alacakmış arkadaşlar. Küçük köpeğine.
Bunu mu istiyorsun? Tamam o zaman sen burada dur.
Hadi bakalım, bakalım, bakalım nasıl oluyor.
Ben bunu alayım.
Ay çok güzel diziliyor bunlar ya.
Anne bak, anne bak bana bak.
Koyalım.
Dur bunu şunu koyayım. Bunu da şunu koyayım.
Olur, nasıl istersen annem. Oyuncaklar senin, nasılsa istediğin gibi koyabilirsin.
Anne, anne, anne bana bak arkadaş. Arkadaşlar bana bakın.
Bakıyoruz. Çok güzel Buğlem, aferin sana.
Dur. Anne, anne bak şimdi.
Şimdi oraya mı geçtin? Peteğe değdi değil mi? Rahat çeviremedin. Ay çok güzel çevirdin annem ya. Aferin sana. Hadi devam ediyoruz.
Tek hepsi aldık bak. Ay sen koyayım bir tane koyayım.
Hoppa. Bak köpek de seviyor değil mi?
Piknik sepeti, şapka, şapka. Evet arkadaşlar, biz Buğlem'in küçük oyuncaklarının hepsini böyle dizdik. Görüyor musunuz? Bakın ne kadar çok oldu. Kocaman kocaman. Hepsini sırasıyla dizdik, bitirdik. Rengarenk hem hayvanlar hem arabalar. Yine hayvanlar. Yumurtasından çıkan oyuncaklar. Burada şapkalar, burada kızlar, gitarlar, taraklar, ev aletleri. Bitti, başardık. Evet, biz dizdik, bitirdik bütün oyuncaklarımızı. Buğlem'in hayvanları, arabaları, diğer küçük hayvanları.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Anne, anne küçük arkadaşlar baba demiyor.
Tamam söyle anneciğim, görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Çok güzel olmuş değil mi? Rengarenk. Bayıldım. Aferin Buğlem'e.